Yeni Doritos Flamin' Hot. Benzersiz acı lezzeti denemeye cesaretin var mı?
Lupo sarılmak kadar yumuşak.
Anne süpersin. Sarılması.
Ah, Lupo sarılmak kadar yumuşak.
Lupo arası.
Sarılması.
Sarılması.
Lupo.
Yumuşacık keki saran yüzde yüz çikolatasıyla Lupo.
Lupo sarılmak kadar yumuşak.
Yeni Doritos Flamin' Hot. Benzersiz acı lezzeti denemeye cesaretin var mı?
Aslında bu memlekette bizi herkes iyi tanır. Çünkü biz Gemlik'in zeytininde, Kars'ın peynirindeyiz. Edirne'nin ayçiçeğinde, Şanlıurfa'nın biberindeyiz. İspir'in fasulyesinde, Osmancık'ın pirincindeyiz. Rize'nin çayında, Konya'nın buğdayındayız. Biz tam yüz elli dokuz yıldır bu memleketin emeğinde, alın terindeyiz. Şimdi de binin üzerinde kooperatif marketlerle sizinleyiz.
Opet'te yok yok. Çünkü Opet'te boş yok. bin beş yüz T L ve üzeri akaryakıt alışverişi yapan herkes elli, iki yüz elli veya yedi yüz yirmi beş T L değerinde yakıt puan kazanıyor. Ayrıca kampanyaya katılan herkes elli T L market puanı, elli T L yıkama puanı ve seçili Opet cam suyu ürünlerinde yüzde elli indirim fırsatını da anında yakalıyor. Siz de kazan yazıp boşluk bırakarak aktivasyonlu telefon numaranızı altmış yedi otuz sekize gönderin veya Opet mobil uygulamasına giriş yapıp kampanyaya katılın. Opet'in boş yok fırsatlarını kaçırmayın.
Opet'se fark eder.
Beni görünce tanımasını severim. Aile gibi oluşumuzu severim.
Buyur Hüseyin amca.
Pirinç alacaktım da hangi pirinci alacağımı unuttum.
Seher abla hep efsane balda alır.
Hay yaşa be kızım. Kalbimiz sizinle.
Bize ne lazım bilişini severim.
Afiyet olsun.
Bim bim bim, kalbim de benim bim bim.
Keşif heyecanı devam ediyor. Golf Bravo Crazy Nutty ve Golf Bravo Crazy Fruity'den sonra kahveli tarçınlı bisküvisi ve tuzlu karamel sosuyla yepyeni Golf Bravo Crazy Coffee. Hepsi sıra dışı kaplamalı Belçika çikolatalı.